Fenerbahçe'de Ali Koç dönemi başlıyor. Ali Koç, Aziz Yıldırım'a büyük fark atarak Fenerbahçe'nin 37. başkanı seçildi. Ali Koç ise zaferini erken ilan etti. Ardından heyecanlı taraftara balkon konuşmasıyla seslendi.
Ve maç bitiyor. Kadıköy'de kazanan Kayserispor. Fenerbahçe arka arkaya 3. yenilgisini alıyor.
Türk futbol tarihinde Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 3 Temmuz iğrenç şike kumpas döneminde dahi, bakın kumpas döneminde bile 3 Temmuz'da Fenerbahçe bu durumlara düşmedi.
Fenerbahçe öyle bir takımdı ki. Fenerbahçe her zaman güç değil midir? Ya ben çocukluğumu yanlış mı hatırlıyorum?
Her zaman öyle.
Fenerbahçe en güçlüdür, en görkemlidir, her zaman en üstündür. Böyle olmadı mı?
Fenerbahçe demek güç demektir. Taraftarıyla barışacak. 10 numarayı falan geçecek. 12 numaraya. Yani coşkusuzluğu kabul edemez, kaldıramaz bu camia.
Ali Koç Başkan, sana muhtacız, bizi bırakma ne olur.
Fenerbahçe çeyrek finalde.
Son 2 dakika 80-61 kupa geliyor. Ama ne kupa? Avrupa'nın en büyük kupası geliyor. Fenerbahçe zirveye kondu. Avrupa'nın zirvesinde Fenerbahçe. Biz susalım, onlar konuşsun, onlar.
Ve kocaman bir umut gerçeğe dönüşüyor. 18. şampiyon Fenerbahçe. Robin van Persie! Derbide
Derbide.